Merhabalar, ben Ayşe Harmankaya. Bugün sizlerle Kuşadası Belediyesi ve KEGEV'in işbirliğiyle yapılan SEYAKMER Dijital Kütüphanesi'nde String Art Atölyesi yapacağız. String Art Atölyesi için gerekli malzemelerimiz çekicimiz, şu boyutta çivimiz, ahşap bir tahtamız, hangi görselde çalışacaksak çıktısını alıyoruz ve evde bulunan atık materyallerimizden yün iplerimiz. Öncelikle çıktımızı ahşabın üzerinde kaymaması için sabit, sabitliyoruz. Şu şekilde iki taraftan bantlamamız bizim için yeterlidir. Her iki taraftan görselimizi ahşabımızın üzerinde bantladıktan sonra belirli aralıklarla çivilerimizi, çivimizin üçte bir bölümü tahtamıza girecek şekilde çakıyoruz. Bu arada string art sanatı ip deseni olarak da adlandırılıyor. yetmişlerden bugüne ev dekorasyonlarında evdeki bulunan atık materyallerle yapılan bir sanat dalı olmuştur. Eğer ki çivileri çakarken zorlanırsanız bir kalem yardımıyla önce delikleri metreyle ölçerek daha planlı bir şekilde yapmanızı sağlayacaktır. Ve son bir çivimiz kaldı. Çakma işlemimizi bitirdik. String Art'ın özelliğinde aslında bakır tel kullanılıyor. Orijinal yapımında renkli bakır tellerle yapılıyor. Ama biz bunu evde bulunan materyalleri de kullanabilmemiz için atık günlerimizde yapacağız. Bizim şeklimiz kalp. Kağıdımızı, çivilerimizi çaktıktan sonra sökmüyoruz. En son işlemde sökeceğiz. Şimdi ben bu kalp desenim için üç tane tonlama kullanacağım. Şu üç kırmızı tonumdan yardımcı, yardım alacağım. İlk başta dış çevresini yapıyorum. Dış çevresini yaparken bir başlangıç noktası belirliyorum.
Mutlaka iplerimizi çivilerimizin başından geçirirken bir tur atmasına özen gösteriyoruz. Ve ipimizi her daim gergin tutuyoruz. İpimizi gevşettiğimiz an elimizden kayacaktır ve bu zaman tekrardan başa dönmemize sebep olacaktır. Hiç kaldırmadan ilk turumuzu attım. Gölgelendirmesi önemli olduğu için ikinci tur yapmak istiyorum ben bu iple. İkinci turumuzu da tamamladıktan sonra ilk başlangıç ipimle düğümümü sabitliyorum. Kalan ip fazlalıklarınızı en sonda kesebilirsiniz. İşlem başında da kesebilirsiniz. Şimdi diğer tonum olan bir ton açık kırmızıyı kullanacağım. Bu tonda sadece bir kere yapacağım kırmızıyla. Altındaki kağıdı söktüğümüz zaman tonlamanın önemini daha iyi anlayacaksınızdır. Bunu da düğümlüyorum. Başlangıç noktasını orta kısım seçtik artık. İplerimizi hep oradan bağlayabiliriz. Evet. Asıl yapacağımız gövde rengine geldi sıra. String art'ta en önemli şey çapraz ve ters çapraz şeklinde belli bir düzende hareket etmek. Mesela buradan başlayıp buradaki çivimizin üzerinden çapraz, şu şekilde bir yönerge kendinize belirlerseniz çalışmanız daha rahat olacaktır. İpin gerginliğini korumak amacıyla şu şekilde basarsak sanırım daha rahat bir çalışma olacaktır. İpin burasını gevşek bırakırsak çalışma alanımız daha rahat olacak.
Bu şekilde farklı çivilerin üzerinden gel git yaparak desenimizin dolgusunu istediğiniz şekilde tamamlayabilirsiniz. Mutlaka yaparken çivinin etrafında dönmeyi unutmayalım. İpimiz en ufak bir gerginliğin oluşmadığı anda çivimizden çıkıp sıkıntı yaratmasın. Ben artık bitirmek istiyorum yavaştan. O yüzden başlangıç noktama doğru yavaş yavaş ilerliyorum. İplerin bütün bağlantı noktası orada olsun istiyorum. Belli bir uzunlukta kesip diğer ipimizin de bir ucunu alıp ikisini birbirine sabitliyorum. Son bir düğüm daha atacağım. İşimi şansa bırakmak istemiyorum. Evet. Şu şekilde iplerimin uçlarını da kesiyorum. Altındaki kağıdımı da dikkatli bir şekilde çıkarttıktan sonra evde yapabileceğim basit bir atık materyallerimle string art etkinliğimi tamamlamış oluyorum. Evet. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.